Doğum günü çiçeği takdim edebilir miyiz?
Tabii ki.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, koronavirüs salgını gölgesinde 45. yaşını kutlayan Gülşen Kayrancıoğlu'na doğum günü sürprizi yaptı.
İyi ki doğdun Gülşen. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gülşen.
Nice mutlu yaşlara.
Tepecik Mahallesi'nde oturan ve doğum günü olan Gülşen Kayrancıoğlu'na Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan tarafından doğum günü sürprizi yapıldı. Başkan Özcan, 45. yaşına giren Kayrancıoğlu'nun ailesiyle birlikte yaşadığı eve giderek yeni yaşını pasta ve çiçekle kutladı.
Doğum günü çiçeği takdim edebilir miyiz?
Tabii ki.
Biz herkesin karnı çöktük. Biz tek başımıza ama şimdi
Gülşen sizi acayip böyle o kadar çok seviyor ki ama böyle bir şey hiç beklemiyordu.
Çok sevdiği Başkan Özcan'ı evinin bahçesinde bir anda karşısında çiçeklerle gören Gülşen Kayrancıoğlu duygu dolu anlar yaşadı. Daha sonra alkışlar eşliğinde doğum günü pastasının üzerindeki mumları üfleyen Kayrancıoğlu, Başkan Özcan'a sürpriz için teşekkür etti. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 45 yaşına giren Gülşen'e sağlıklı ve mutlu yıllar diledi.
Nice mutlu yaşlara.
Sağ olun.
Allah hep sağlık sıhhat versin.
Baba Yaşar Kayrancıoğlu da kızı Gülşen Kayrancıoğlu'nun Başkan Özcan'ı çok sevdiğini ve sürekli sosyal medyadan takip ettiğini belirtti.
Yani maddi olarak
Benim için de öyle.
Hele bilhassa-
Ben de çok mutlu oldum. Ben de çok mutlu oldum.